Behçetü'l-Envar adlı eserde şöyle geçmektedir. Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Mümin bir kul öldüğü zaman ruhu bir ay kadar evinin etrafında havada dolaşır. Ailesine kim bakıyor, malı nasıl taksim ediliyor, borçları nasıl ödeniyor diye bakar. Bir ay tamam olduktan sonra ruhu kabrine iade edilir. Kabrinin etrafında da bir sene kadar gezinir. Kim geliyor, kimler dua ediyor, kim kendisinin ölümüne üzülüyor diye bakar. Bir sene tamam olduğunda ise diğer ruhların toplandığı yere yükseltilir ve surun üfürülmesine kadar bekler. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye, imanın gitmesine en çok sebep olan hangi günahtır? Hangisine endişe etmeliyiz diye sordu. İmam şöyle cevap verdi. Allahu Teala'nın vermiş olduğu iman nimetine şükretmemek, kötü akıbetten, imansız gitmekten korkmamak, Allah'ın kullarına zulmetmek. Behçetü'l-Envar adlı eserde şöyle geçmektedir. Kulun ölümden sonra cenazesi taşınırken Allahu Teala dört melek gönderir. Bu melekler kulun kabrinin başına geldiklerinde onlardan biri, ecel tükendi, ameller, arzular sona erdi diye seslenir. İkinci melek, mal, mülk gitti, ameller kaldı. Üçüncü melek, meşguliyetler bitti, vebal kaldı diye seslenir. Dördüncü melek, yediğin helal, meşguliyetin de Allah'a hizmet ise sana ne mutlu der. Hazreti Süleyman'a yeryüzü musahhar kılındığı, insanlara, cinlere, kuşlara, karada ve denizdeki vahşi hayvanlara, rüzgara hükmettiği zaman nefsi azizlendi. Bir gün Rabbine münacat ederek, Ey Rabbim, bana izin ver de bir sene boyunca dünyadaki bütün mahlukatın rızkını ben vereyim dedi. Bu yönde bir izin istedi. Allahu Teala Hazreti Süleyman'a, sen buna güç yetiremezsin buyurdu. Süleyman Aleyhisselam, ey Rabbim, o halde bir gün izin ver de onların rızkını ben vereyim dedi. Onun bu ısrarı üzerine Allahu Teala Hazreti Süleyman'a izin verdi. Bunun üzerine Süleyman Aleyhisselam insanlara ve cinlere yeryüzünde ne kadar canlı varsa getirmeleri ve bir yere toplamalarını emretti.
Sonra yiyecek ne varsa pişirmelerini söyledi. Yemekler pişirildi ve bu hazırlık tam kırk gün boyunca devam etti. Ardından rüzgara bozulmaması için yemeklerin üzerinden esmemesini emretti. Sonra hazırlanan yemeklerin çok geniş bir alana dizilmesini emretti. Allahu Teala Hazreti Süleyman'a rızıklarını vermeye kimden başlayacaksın diye sordu. Süleyman Aleyhisselam karadaki ve denizdeki mahlukattan başlayacağım dedi. Bunun üzerine Allahu Teala Muhit denizindeki bir balığa emrederek Süleyman Aleyhisselam'ın davetine gitmesini vahyetti. Balık sudan başını çıkararak Hazreti Süleyman'ın hazırlamış olduğu sofraya yanaştı. Balık Süleyman Aleyhisselam'a Allahu Teala benim bugünkü rızkımı senin elinden kıldı dedi. Süleyman Aleyhisselam yemek önünde, yaklaş ve ye dedi. Aradan çok kısa bir zaman geçmişti ki balık hazırlanan bütün yemekleri yiyip yuttu. Balık daha sonra Süleyman Aleyhisselam'a "Ey Süleyman, beni doyur çünkü açım" dedi. Süleyman Aleyhisselam hayretle "Daha doymadın mı?" diye sordu. Balık "Şu zamana kadar yediklerimle doymadım" dedi. Bunun üzerine Süleyman Aleyhisselam secdeye kapandı ve bütün mahlukatın rızıklarını hiç bilmediğimiz bir şekilde veren Yüce Allah'ı bütün noksan sıfatlardan tenzih ve tesbih ederim dedi. Anlatıldığına göre bir gün Süleyman Aleyhisselam bir karıncaya "Senin senelik toplam rızkın ne kadar?" diye sordu. Karınca "Bir buğday tanesi" dedi. Bunun üzerine Süleyman Aleyhisselam karıncayı alarak bir kavanoza koydu. Yanına da bir buğday tanesi bırakarak kavanozun kapağını kapattı. Aradan bir sene geçtikten sonra geldi ve kavanozun kapağını açtı. Karıncanın buğday tanesinin sadece yarısını yemiş olduğunu görünce diğer yarısını neden yemedin diye sordu. Karınca, evvelce ben Allahu Teala'ya tevekkül ediyor, sonrasını düşünmüyor ve buğday tanesinin tamamını yiyordum. Çünkü o beni unutmuyordu. Ancak bu kavanozun içine hapsedilince yarısını yemekle yetinmek zorunda kaldım. Diğer yarısını da gelecek sene için sakladım. Ve kendi kendime dedim ki, eğer Süleyman Aleyhisselam beni burada unutursa geri kalan kısmını da gelecek sene yerim dedim.
Bir sene Mekke'de büyük bir kıtlık baş göstermişti. İnsanlar üst üste üç defa yağmur duasına çıkmışlar ancak yağmur yağmamıştır. Hikayenin geri kalan kısmını Abdullah bin Mübarek radıyallahu anh anlatır. Bunun üzerine ben de kendi kendime, ey nefsim, şu insanların arasından çık ve Allahu Teala'ya dua et. Belki bana merhamet eder de duamı kabul buyurur dedim. Hemen insanlardan ayrıldım ve dağdaki mağaralardan birine girdim. Çok geçmeden siyahi gencin biri içeriye girdi ve iki rekat namaz kıldı. Sonra secdeye vardı ve Allahu Teala'ya dua etmeye başladı. Ben onun dediklerini duyuyordum. Diyordu ki, Allah'ım, onlar senin kulların, senden üç gündür su istemekteler. Ancak sen onlara su vermedin. İzzetine yeminle söylüyorum ki, bizlere yağmur vermedikçe başımı secdeden kaldırmayacağım dedi. Hakikaten de öyle oldu. Adam henüz başını secdeden kaldırmadan yağmur yağmaya başladı. Sonra kalktı ve mağaradan çıktı. Ben de arkasından bu kişiyi takip ettim. Siyahi genç şehre gitti ve bir eve girdi. Ben de kapıda bekledim. Birisi çıkana kadar kapının önünde bir yere oturdum. Yoldan geçen birine, bu ev kimin diye sordum. Falanca köle tüccarının dedi. Bunun üzerine hemen içeriye girdim. Ben bir köle satın almak istiyorum dedim. Tüccar bana bir köle gösterdi. Hayır, bunu değil, başkasını istiyorum. Başka köleniz var mı dedim. Tüccar, evet, bir kölem daha var. Ancak o senin için uygun değildir dedi. Niçin diye sordum. Çünkü çok tembel, hiçbir işini görmez dedi. Ben, onu buraya çağır da bir göreyim dedim. Tüccar kölesini çağırdı, onu görür görmez tanıdım. Bunu satın almak istiyorum, kaça satıyorsun dedim. Ben onu yirmi dinara satın almıştım. Ancak on dinardan fazla para etmez. Madem istiyorsan sana onu on dinara satabilirim dedi. Siyahi gence on dinara satın aldım. Siyahi köle bana, ey Abdullah İbni Mübarek, beni neden satın aldın? Çünkü ben sana hizmet etmem. Ben de ona adın ne diye sordum. Ahibbe, bana Ahibbe derler dedi. Siyahi köleyi aldım ve evime getirdim. Abdest almak istedi. Hemen kalktım ve abdest alması için su ve kap getirdim.
Terlikleri önüne koydum, siyahi köle kalktı, abdest aldı. Namaz kıldı ve secdeye durdu. Bu esnada ne dediğini işitmek için yaklaştım. Bazı beyitler terennüm ediyordu. Ey sırlar sahibi, sırların açığa çıktı. Şöhret olunca istemem artık hayatı diyordu. Bununla kendisini kastediyordu. Sonra köle bir müddet sessiz kaldı. Ne durumda olduğunu görmek için onu salladım ancak ölmüştü. Onun cenazesini hazırladım, yıkadım, kefenledim. Namazını kıldım ve defnettim. O gece rüyamda Resulullah Aleyhisselam'ı gördüm. Sağ tarafında nur yüzlü, sevimli bir ihtiyar vardı. Bu Hazreti İbrahim'di. Solunda da siyahi genç bulunuyordu. Resulullah Aleyhisselam bana, Allahu Teala sana hayırlar, bol mükafatlar versin. Bizim sevgili dostumuza iyiliğinden dolayı Allahu Teala sana darlık yüzü göstermesin dedi. Ben, ya Resulallah, o genç sizin sevgili dostunuz mu dedim. O hem benim hem de İbrahim Halilullah'ın sevgili dostudur dedi. Bu rivayet Ravnakul Mecalis adlı eserde zikredilmiştir.